Selamünaleyküm. Şu an Türkiye'de ya da belki YouTube tarihinde böyle bir içerik çeken yoktur herhalde, bilmiyorum. Şimdi elektrikli arabaya ses sistemi takacağız arkadaşlar. Şimdi arabamızın iki yüz yirmi volt çıkışı var arkadaşlar, on amper. O da on ile iki yüz yirmiyi çarparsanız iki bin iki yüz watt civarı falan olması lazım. Benim subwoofer'ımın bir tanesi bin sekiz yüz watt ama ben bunda sadece bir tanesini kullanacağım çünkü hattı yakmak istemiyorum. Artı bir tane laptopumuz var. Artı da güç kaynağımız var yine arkadaşlar. Aynı şekilde. Hatta ben bütün bağlantıları, her şeyi yaptım arabada. Ee, bu arada bunlar biliyorsunuz mıknatıslı, batarya sistemine zarar verir mi vermez mi şüphe duydum aslında işin açıkçası ama koskoca mühendisler kalkıp da bunu da düşünmüşlerdir diye düşünüyorum. O yüzden herhangi bir zarar vermey-, vermeyeceğini düşünüyorum. Öyle bir kanaat getirdim kendime. <laughs> Hanımın gözleri bu arada arkada fena açık. Şimdi ekran laptopumuzu bir açalım. Sesimiz gelsin.
E, laptopumuzdan arkadaşlar normal ses sistemini çalıştıracağım. Bunun bağlantılarını e, size daha önceki videolarımda göstermiştim. Her şey evde bağlantılan, bağlanan sistemle neredeyse aynı. Sadece arabanın iki yüz yirmi volt çıkışından güç aldım. Normalde evde prize takıyormuşsunuz gibi düşünün ama bu arabada da öyle bir çıkış var. O çıkıştan da e, normal power'ımın e, burada iki yüz yirmi volt dönüş, on iki voltu iki yüz yirmi voltu dönüştüren e, bir tane power'ım var arkadaşlar. kırk amper gücünde. kırk amper olmasından ötürü e, o da kırkı neyle çarpıyorduk? on iki ile mi çarpıyorduk? iki yüz yirmi ile mi çarpıyorduk? Neyse orasını siz biliyorsunuz yani kırk amper e, bunun bir tanesini rahatlıkla besliyor arkadaşlar, çalıştırıyor. Şimdi bunu da size detaylı olarak göstereceğiz. Bu arada e, ana mouse, mouse'um nerede? Fare yok. Fare almamışım.
Aa.
Durdurman gerekiyor. Şu an araçta her şey çalışıyor. Amfi devreye girdi. E, güç kaynağı çalışıyor. Bilgisayar çalışıyor. Şimdi mouse da aldım geldim bir tane. O ses bile vermeye başladı. Telifsiz bir tane müzik bulup arkadaşlar sesi size vereceğim. Bakalım ne kadara kadar çalıştıracak. Ne kadara kadar çalıştıracak çok merak ediyorum. Normal evde aldığım gücü gene burada da alabilecek miyim? Alırım herhalde.
Beni bir korku sardı.
yüzde altmış beşti bu arada bataryasıydı arabanın arkadaşlar. Bakalım e, bundan biraz çalıştırdıktan sonra yüzde altmış beş ama klimayı da açtım ya şimdi.
Evet.
Arabadan içeriden serin hava geliyor. İnanılmaz bir sıcak var arkadaşlar. kırk kırk beş dereceleri falan görüyoruz İzmir'de bu arada. Şimdi gelelim. İstersen e, ne, neyse gelme, orada da durabilirsin.
Geleyim mi?
Yaklaşabilirsin. Yaklaşmak istemiyorsan yaklaşmak istemeyebilirsin.
Oy.
Şimdi YouTube bir dakika hemen buradan. N C S'den bir tane telifsiz, N C S'den telifsiz müzik bulayım. Bunların bütün bağlantılarını yapmıştım ama göstereyim mi göstermeyeyim mi bilmiyorum. Ya da izleyen arkadaşlar için de gösterebilirim.
Şurada var.
O oradan direkt iki yüz yirmiden çıkış olarak geliyor.
Şuraya gidiyor.
Arabadan açıyorsunuz iki yüz yirmi çıkışını arkadaşlar.
Biraz soluk görünüyor ama.
Gel gel neyse gözük, ben onları çektim.
Tamam.
iki yüz yirmi çıkışını alıyorsunuz. iki yüz yirmi çıkışını açtıktan sonra güç kaynağına elektrik verdim. Fişe taktım. Güç kaynağından da amfiye, amfiden de artık bütün hoparlörlere sesleri dağıtabiliyorsunuz. Artık güç kaynağından da laptopumu çalıştırdım. Çünkü laptopum da eski bir laptop olduğu için bataryası yok. Onda normalde güç kaynağına taktım. <laughs> Şimdi dur. N C S'yi açalım. Güzel bir video oldu ya. Çok orijinal. Hiç aklıma gelmemişti böyle bir şey. Durdum durdum tuvaletteyken bir anda aklıma geldi. <laughs> Bakalım ses nasıl verecek? Çok merak ediyorum. Şu an ses vermeye başladı. Ama şöyle güzel popüler videolardan bakalım ya.
N C S ne?
No copyright song.
Yani?
Telifsiz. Telifsiz.
Ha.
Hemen bir tane müzik açıyorum şimdi arkadaşlar. Şimdi YouTube Premium. <laughs> Ha girmedi, hayret. Şu an hafiften bir ses var. Evdeki gibi ses veriyor değil mi?
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Till my shadow turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Evet, Kameramızı kameramızı sana doğru verelim. Barınaklara dikkat. Evet, bağlantıları bu şekilde yapabiliyorsunuz. Yani evde kullandığım şekilde arabaya da bağlayıp kullanabiliyorum. İkisini birlikte niye çalıştırmadın diyenler olacaktır muhakkak. Cevap vereyim. Arkadaki amfi ikisini birlikte yetmiyor arkadaşlar gücü. O yüzden. Hatta daha öncesinde iki tane de ovalim vardı. Yok, on üç santim tabii oval mit, mitim vardı hoparlörüm arkadaşlar. E, o da mesela amfiyi desteklemiyor. Bir tane daha amfiye ihtiyaç var bunu kullanabilmem için. O yüzden ben de bunu iptal ettim. Sadece bir tanesini besliyor amfi. O yüzden ikincisini çalıştırmadım. Bu sadece görüntü olarak duruyor. Öyle söyleyeyim size. Ayrıca arabaya bağlantı yapılabilir. Ancak bu arabanın e, kendi üzerindeki bulunan ekranda bağlantı nasıl yapılıyor bilmiyorum. Yani o ekranın sökülüp e, oralardan bağlantı amfi çıkışları mutlaka vardır. Ama e, bunların kurcalanması lazım. O yüzden böyle bir topa şu anlık girmek istemedim. Sadece en basit şekilde e, elektrikli arabaya da bu şekilde de takabiliriz. Tabi burada e, bana şu an laptop lazım oluyor. Ama laptopu da devreden çıkarmak istiyorsanız bir taktik daha var. E, Bluetooth'lu amfiler var arkadaşlar. İnternette böyle bir sistem kurmak istiyorsanız hiç bunlara bulaşmadan direkt Bluetooth'lu amfi alırsınız arkadaşlar. Güç kaynağını koyarsınız. E, Bluetooth'tan amfiyi bağladıktan sonra direkt e, telefondan müziği çaldırabilirsiniz. Hani arabanın orijinalini bozmak istemeyenler için söylüyorum. Yani teyple hiç girmeyeyim diyorsanız, teybin bağlantısına girmeyeyim diyorsanız o şekilde de çözülebilir. E, ben sadece bağlantı şeklini size göstermek için böyle bir video yaptım. Herhalde bunu da e, bu arada kimse de daha yapmamıştır diye düşünüyorum. Ben de bu videomu bitiriyorum. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Fikir ve önerileriniz varsa aşağıda yorumlarda yazın. Yeni bir videoda tekrar görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet. Hoşça kalın.